Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size birlikte PUBG oynayacağım. Yanımda çoktandır olmayan birisi var. Tahmin edin sizce ne? Veriyorum size biraz süre. Evet ve Karan var yanımızda. Boş tuttuğum için özür dilerim. Neyse arkadaşlar, ben PUBG diyeceğim. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, <laughs> yorum yazmayı unutmayın. Neyse hadi kendinize iyi bakın. <laughs> Neyse iyi seyirler. Arkadaşlar biz buraya atlamayı düşündük ve geliyoruz. Arkadaşlar 2 saniye kala girdik. Girdap gibi girdik. Koş koş. Olamaz. Bu çok kötü. 5 kişi var. Gelin lan buraya. Lan! Koş! Lan yanıma el bombası attı. Lan ne vuruyor? Ne vuruyor ne? Geri zeka.
La daha ne bok kurtarıyorsun? Daha ne bok kurtarıyorsun? Daha ne bok kurtaracağım? Daha ne bok yapacaksın? Daha sen ne yapacaksın? Lan takımca katlamışsınız, biz hayatta kalmaya çalışıyoruz siz. Ya oğlum öyle iş mi? Takım takım atlamışlar, bir de bizi gebertiyorlar, oldu oğlum. Şuraya atla atla. Buraya atla. Yapacak bir şey yok. Ancak burayı tutarız oğlum. Ay, o da var. Arkadaşlar onların yüzünden ya. Neyse. Bu da bu kadar. Susturucu keskin nişan. Allah! M416. Al al. Şu ilk yardımı al. Ay. Hı? Oğlum ne oluyor? Ne internet? İnternette ne sorunu var? Git. Başka bir şey yok. Öyle zımbırtı. Ay. En sevdiğim şu molotof. Oldu yerine sen geleceksin artık. Haydi. Bir ses duydum sanki ama. Ha, adamın mikrofonu. Ya ben bir tane geberteyim şu kuşlardan ya. Nerede şu kuşlar? Vardı ben atlarken. Lan çantada niye yer yok be?
Oğlum bu ne biçim ayar? Ben böyle ayarlamadım ki. Arkadaşlar ben bunu ters çevirmek zorundayım. Ben bir de evet şart. Şarta takalım. Şunlardan bir tanesi. Lan ne vuruyorsun? Şerefsiz ne vuruyorsun? Çok eşya verdi. Evcilleştire basalım. Yukarı. Vay be. Ben Türk'ten ne bekliyorsunuz be? Biz Türk'üz oğlum, Türk. Türk'üz biz, Türk. Ana! Kaldır kaldır. Lan dinozor.
Someone has been here. Someone has been here.
Ben üstündeyim arkadaş. Ben üstündeyim. Tutabilirim. Bir şey edebilirim. Yani şu harici her şeyi yapabilirim. Ya var da şimdi millet de bize kafa tutacak. Olacak şu olacak, bu olacak, öyle. Gitmesini istemem açıkçası. Anne ne oldu ne?
अब मैं गेम खेल रही हूँ। हाँ तो मैं अभी थोड़ी देर में लगाऊँ।
Ya Allah'ım yarabbim. Sen nereden çıktın? Lan ne çıkıyorsunuz be? Geberteceğim sizi.
Help! Okay.
Hintli sen hayattasın. Onu kurtar. Lan Allah sizi.
Please recall me. Please recall me.
Lan ne vuruyorsunuz be? Dayı ne vuruyorsunuz dayı? Şu gerizekalılar beni gebertenler onlar. O gebertenler. O gerizekalılar gebertenler beni işte oğlum. Ne vuruyorsunuz? Bak. Aldırtma be bana şimdi. Ha dur, adamı bir çağıralım biz. Arkadaşlar bu ilk defa şey yapışım. O yüzden böyle. İlk defa bindiğim için bunu. <coughs> Drop düştü. Dino Tino to diyemiyorum.
Please recall me. Please recall me. Got it. Got it.
Depar ne acaba ya?
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate. Thanks.
Dur.
Awesome. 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 Awesome.
Lan koş koş. Lan ne bekliyorsun? Dayı gel gel dayı. Dayı gel sen bir gel gel. Gel gel. Dayı gel. Ben seni bir tutayım. Gel. Gel gel. Gel gel. Lan. Lan bir dur dur. Dur dur.
Lan bir tutamadık be. Adamı tutamadık.
Don't give up. Please recall me. Got it. Got it.
Recall recall करते भाई।
Gel be oğlum, gel gel. Ya gel az. Gel gel. Gel şerefsiz. Gel oğlum.
भाई रिकॉल करते recall.
Gel gidelim.
अरे रिकॉल करते भाई, recall tower Recall खत्म हो जाए, पीछे चले जा पीछे।
Awesome. Thanks.
जल्दी चले जाओ यार।
Ah. Arkadaşlar böyle böyle gideriz işte Allah. Yapacak bir iş yok. Arkadaşlar bir şey öğrendim. Bu.
Attack the mark.
Ha? Neyse gel boş ver boş ver.
अरे भाई रिकॉल करते जाके भाई।
Arkadaşlar ben gene bir hastayım.
Please recall me. Got it.
Bitmedi bu iş.
Recall me. Got it.
Hastalık öyle bir şey ki. Arkadaş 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 bir dur dur dur. Dur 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 koş koş. Bak ben seni bırakacağım, sen gideceksin, tamam mı?
उधर जा भाई, उधर जा, उधर जा।
Bak ben seni bırakacağım, tamam mı? Lan bırakma! Ha!
Enemies ahead.
Ya havle ila kuvvet. Lan şimdi ona mı bakacağız ya? Lan gidersen bir git. Git git.
Recall recall.
Please recall me. Got it.
I'm recalling a teammate.
Lan.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Arkadaş gel bir gel. Bir dur abicim, bir dur sen. Ben de seni bir az. Lan koş koş. Al çabuk. Koş. Koş koş koş. Koş koş. Şu kit meselesinden bıktım. PUBG'ye söylüyorum buradan. Arabadayken, dinozordayken kit kullanalım.
इधर से चल इधर।
Watch out.
Ya boş ver ya, boş ver. Ya ben de Türkçe. <laughs>
Back कर भाई, यहाँ बंदे हैं ना।
Adama Türkçe bir şey söylüyor. Adam da Hintli. Adam nereden anlasın bu bir? Ben Türk'üm o. Hintli ayrımcılık yapmıyorum da yani adam dilinden anlamıyor, dilimden. Koş koş. Arkadaşlar burnumu çektiğim için çok özür dilerim. Bakın ben çok hastayım. Hastayım numarası yaptığımı zannetmeyin. İşte size video çekmek için böyle duruyorum ben de. Tamam biraz iyileşti mi? Lan ne? Kalmadı mı? Olamaz. Dinozorun enerjisi niye kalmıyor oğlum? Lan. Arkadaş. Al sen öl. Gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Ya Roman'a da üzüldüm be.
Let's go. Let's go.
Roman'a çok üzüldüm be. Romanyalı adama. Çok üzüldüm. Orada onu feda ettik. Hayır.
Üzüldüm arkadaş. Lan koş koş. Bomba bölgesindeyiz. Sen nereden bulaştın buna? Gel içeri içeri. Koş koş koş.
Ben de
Üf, bunun çok kötü arkadaşlar ya. Bu ne be? Ne alsam acaba? Arkadaşlar AKM kaldırılmış diyorlar ama ne var burada AKM? Tam bir dur. Öyle deniliyor, onun yerine güzel bir silah geliyormuş. Yani öyle duydum. Keskin nişancı alabilsem 35 para. Para etmedi abi. Kesin biri geldi buraya. Yok, yoksa böyle olmaz burası arkadaş. Niye böyle olacak? Sen araba mı buldun? Tamam. Buraya birisi gelmiş. Ama kim Allah bilir. O yüzden umurumda değil. Çok da umurumda değil. Bir şey yapmayacak sonuçta. Şöyle koy. Şimdi M4'te bir 6x alayım. Neyse 6x'e gerek yok ya. 20 liram giriyor direkt. Ben alacağım ve biraz mermi alacağım. Anne. 16'sı nereden kırıyorsunuz arkadaş? Ha tamam. O çok şeymiş, ağır. Alan küçüldü arkadaşlar. Bizim böyle bir yerde kalmamız lazım. Alan bakın buraya. Buraya diyor, bizim oraya gitmemiz lazım. Bizim hiç umurumuzda değil. Araba sesi. Araba sesi geliyor dedi oyun oradan. Lan ne?
Arkadaşlar kötü bir
Help!
gel gel.
Watch out! Watch out! Marked a location.
Lan dur dur.
Watch out! Watch out!
Aa! Ay Allah seni ne yapmasın. Of. Hay Allah seni ne yapmasın. Lan ben niye bundayım? Lan ben niye buna geldim? Arkadaş ben niye bunu... Arkadaşlar biri bana açıklasın, biz bunu buraya niye geldik? Biz niye buna geldik dandik şey? Biz daha güçlüydük. Ulan ne yaptım ben ya? Ya ben ne yaptım ne yaptım böyle oldu? Arkadaşlar bu ne? Ben ne bileyim şu ne yaptılar PUBG biliyor musunuz? Bu ne şimdi oğlum? Bu daha ne olacak? Daha ne olacak? Daha ne olacak? Ya ne oldu biz buna geldik ya? Niye birden düştü? Niye? Niye düştü? Niye? En sinirim bozan bu şey. Ne güzel orada çalışmışım, bir de oradan mı kırıyorsunuz ya? Lan ne oradan kırıyorsunuz ya? Tamam arkadaş. Olsun. Hintli de olsun, şöyle de olsun, böyle de olsun. Bunu da göndereyim. Tamam, takım arkadaşlarına ben de hep gönderiyorum böyle şeyler. Genelde. Neyse. Lan bu ne ya? Bu ne oğlum?
Lan ne oldu da ona düştük be? Ya şimdi en kötüsü olmadan canımız çok azalıyor ya. Hemen hemen direkt ölüyoruz onunla. Al Brawl pasını. Al geç geç. Arkadaşlar bir bakalım ne olmuş ne olmuş. Ha, tamam anladık da. Çık oğlum bir çık. E niye bu? Ha. Dur lan. Bir dakika. Oğlum bu ne? Bronz Fatih. Oğlum bu ne şimdi? Arkadaşlar lan ne oldu? He, eğlence parkına bastım. Arkadaşlar ben mi yanlış anladım yoksa öyle mi? Arkadaşlar bu videoda biraz sinirlendim ama yüksek herhalde, ben çok bir şey anlamadım ama. Neyse arkadaşlar. Ne yapalım biz de? 2 gündür video atmıyormuşum. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ya bir abone daha olur musunuz ya? Bir kişi olur mu yani? 20 olacağız, hala 20 olamadık. Enayi gibi. Milletin böyle bir kanalı olsa şu an yani 200'ü açmış abone olurdu. Biz böyleyiz. Abonelerimiz yok. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ama çok da gerek yok yani. Siz de abone oluyorsunuz ama neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.